Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki Blackpink birkaç aydır dünya turunda farklı ülkelere konser veriyor ve dünya turu devam ediyor. Yine Blackpink'in konserlerinden birinde Blackpink kendi canlı sesleriyle şarkı söylerken sıra Jennie'ye geliyor. Ve Jennie partını söylerken bir kısmı o kadar değişik bir şekilde söylüyor ki fanlar Jennie geyirdi diye dalga geçiyor. O videoyu izleyelim.
지금 이 시간을 멈춘 채 멈춘 채 나와 함께라면 난 I could die in this moment.
Bu aralar Jennie hep linç yiyor ve bir sürü Jennie antisi oldu. Yani arkadaşlar, onlar da bir insan, her şeyden önce bunu unutmayalım. Evet, sesi tuhaf çıkmış olabilir ama bu onu linçleyeceğiniz anlamına gelmez. Alt tarafı 2 saniyelik bir kısımda sesi beklenmedik şekilde çıkıyor, o kadar. Hani gören de zanneder ki Jennie şarkının tümünü böyle bilerek iğrenç bir şekilde söylemiş falan. Neyse, sizler konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.